Evet arkadaşlar. Şimdi 11. dersteyiz. Navigasyon 2'yi işleyeceğiz. Bu dersimizde satırlar arasında gezmeyi göreceğiz. Yarın burası kapalı olduğu vakit şunlara nasıl dolaşacağız? Bunları buraya birer tane düğme yapacağız. Bu düğmeden şu gibi yani. Şunu yapacağız buraya aşağıya arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. <clears throat> Grup şeklinde. Bu grubu arrange'den ungroup yapalım. Grubu bir ayıralım. Grubu ayırdık. Bir tane düğme yapacağız arkadaşlar. Düğme. Bu düğmemiz evet. Yazı olmayacak bunda. Bunda ok işareti olsun arkadaşlar. Şu işaret uygundur bence. Tamam. Buradan da single step go to record request page previous diyeceğiz. Bu tarafa doğru gidecek şimdi. Ok işareti olsun. Evet. Stili header butonu olsun. Evet. Yaptım. Bir tane daha bundan kopya yapalım arkadaşlar. Bir tane de kopya yapalım. Bunun tersini yapalım. Bu içine girelim arkadaşlar. Bu da next olsun. Next. Okey. Şimdi arkadaşlar bunları alalım buradan. Tutacağız bunları buraya getireceğiz. Evet. Bunların arasına koymamız lazım. Bu işlem için formu biraz büyütelim arkadaşlar. Formu büyüttük. Buraya basıp bunu kostümden bir pit yapalım. Bakın ufaldı. Bunu da tutalım buradan. Kostümden bir pit yapalım. Bunu da tutalım buradan. Kostümden bir pit de bunu yapalım. Bakın küçüldü. Bunu ortalayalım. Ortaladık. Şimdi bunu da küçültelim arkadaşlar. Küçültüyoruz. Evet. Bunu da getirelim. Buraya koyalım.
Bakın. Bunu da getirelim. Buraya koyalım. Şimdi bunları tutalım arkadaşlar. Üçünü hizalayalım. Evet. Bunu biraz alta çekelim. Evet. Biraz açalım arkadaşlar. Bununla bunu hizalansın. Bunu da geriye çekelim. Biraz daha küçültelim bunu. Evet. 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 Şimdi bakın bu şekilde gördünüz, kayıt bu şekilde ilerliyor. Tamam. Arkadaşlar bunları tutalım. Arrange'dan grup yapalım. Şimdi ölçülerine bakalım. Biraz yukarı alabiliriz. Evet. 792'ye 22. Kopyalayalım. Bunu silelim. Bunu da ungroup yapalım. Bunu da silelim. Kopyaladığımızı buraya paste yapalım. 722'ye 22 idi değil mi efendim? 22 700 kaçtı? 792. Evet. Şimdi bunun grubunu çözelim. Ungroup. Formun içine girelim. Liste diye düzeltelim. Liste. O da listeye gitsin. Evet. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Formdayız. Basalım, listedeyiz. Formdayız. Bakın. 14. Son kayıttayız. Tek tek ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Evet.